Öncelikle merhaba hocam, iyi günler diliyorum. Benim adım Emir Özkan, yazılım mühendisliği e, birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün verdiğiniz e, final sınavı yerine geçen sunumu yapmak istiyorum. Konumu seçtim, yazılım, e, yazılım yaşam döngüsü. Hemen başlamak istiyorum. E, yazılım yaşam döngüsü nedir? E, yazılım yaşam döngüsü yani Software Development Life Cycle olarak tanımlanabiliyor İngilizcesi. Yazılım geliştirme sürecinde birçok kurumun haberi olmadığı veya önemsemediği için atlatıldığı fakat yapılacak yazılımın kalitesini belirleyen en önemli süreçlerden birisidir. Yani kısaca özetleyecek olursak, yazılım planlamasından, planlanmasından e, geliştirilmesine, test edilmesine, ömrünün tamamlanmasına kadar kapsayan bir yol olarak tanımlanıyor. Bu yaşam döngüsü modelinde e, yazılım geliştirme sürecinin en başında takım üyelerinin birlikte geliştirme yapacakları bir source kontrol deposunun kurulumundan başlayarak geliştirilen uygulamanın dev, test, pilot ortamlarına otomatik olarak gönderilmesi, sürüm yönetimi, test raporlarının hazırlanması, e, kod kalitesinin ölçülmesi, kod gözden geçirme operasyonlarının yapılması, veri katmanının versiyonlarının ve testlerin çalıştırılması, ortam bazlı yapılandırma yönetimi, production deployment ve hotfix operasyonları için yönetiminin hazırlanmasını içermektedir. E, S D L S yani neydi? Ne demiştik, bunun kısaltılmış haliydi? Software Development Life Cycle. Bunun aşamaları var. İlk aşamaların madde aşamalarını söylüyorum. İstek, kanun değişikliği ve benzerinin ortaya çıkması. Kullanıcı gereksinimlerinin belirtilmesi. Sistem gereksinimlerinin belirlenmesi. Üst düzey tasarım hazırlanması ve çıktılarının alınması. Detay tasarımlarının hazırlanması ve çıktılarının alınması. Yazılım geliştirme aşamaları. Test aşaması ve yayınlama. System Development Life Cycle'ını yapacağız. E, ne demek aynı zamanda? Sistem analistlerinin ve kullanıcı faaliyetlerinin spesifik döngüsünün kullanılmasıyla en iyi geliştirilmiş sistemin oluşmasını sağlayan analiz ve design ilk safhalı bir yaklaşımdır. Ee, sistem analisti problemlerin, fırsatların ve amaçların tanımlanmasına odaklanarak ilk safhada projenin geri kalanının başarısı için önemli bir rol oynamaktadır. Genel olarak bu safhanın e, faaliyetleri, müşteri yönetimi, çalışmaları, elde edilen bilginin özetlenmesi, projenin e, sınırlarının tahminlenmesi ve sonuçların belgelenmesini içermektedir.
Bu safhanın çıktısı problemin tanımı ve amaçların özetlenmesi içeren fizibilite raporlarını, raporlarını hazırlanmasıdır aynı zamanda. Bir System Development Life Cycle'ın e, aşamalarını verdik. Birinci olarak problemlerin, fırsatların ve amaçların tanımlanması dedik. İkinci olarak bilgi gereksinimlerinin belirlenmesi dedik. Üçüncü olarak sistem ihtiyaçlarının analizi. Dördüncü olarak önerilen sistemin tanışma, taşınması. Beşinci olarak yazılımı geliştirilmesi ve belge oluşturulması. Altıncı olarak sistemin test edilmesi ve sürülmesi. Yedinci olarak geliştirilmesi ve değerlendirilmesi olarak adlandırılmaktadır. Yazılımı, e, yazılım yaşam döngüsünün temel adımlarını genel olarak aşağıdaki gibi sınıflandırabiliriz. Planlama, analiz, analiz, tasarım, design, gerçekleştirme, implementation, e, bakım, maintenance olarak analizini yapabiliriz. Burada da görseldeki gibi geliştirme aşamalarını gösterdik ve bunları şimdi açıklayalım. Birinci olarak planlama aşamasını açıklamak istiyorum. Bu aşamada üretilecek olan ürün için müşteriden müşteriden müşterinin gereksinimleri alınır ve ürün için fizibilite çalışması yapılır. Bu çalışmalardan sonra planlamalar yapılır ve süreç başlamış olur. iki. Analiz, çözümleme aşaması yani. Bu ise buradaki temel amaç yazılım mühendisi açısından mevcut yapılan plandaki çözümün incelenip e, müşteri isteğinin doğru bir şekilde anlaşılıp anlaşılmadığını ortaya çıkarıyor. Yani siz gelip burada bir şey sipariş veriyorsunuz ve o siparişin doğruluğunu bir şekilde anlaşılıp anlaşılmadığını ortaya çıkarıyor. Yanlışsa geri gönderiyor, doğruysa aşamaya devam edin demektedir aslında analiz, çözümleme aşaması. Bu aşamada gereksinimler detaylı bir şekilde incelenir ve projede nelerin istenildiği ile ilgili analiz çalışmaları yapılır. Daha ayrıntılı bir şekilde yapılan problem tanımlama aşamasıdır da diyebiliriz aynı zamanda. Her şey iki tarafça açıkça anlaşılıp kesinleştikten sonra dokümantasyon yapılır. İki tarafta oluşan iletişim kopukluklarında yazılım mühendisi ve müşteri aynı ortamda birlikte çalışmalar yapabilirler. Bu süre zarfında iki tarafta birbirini anlayıp problemi daha rahat çözebilmektedir. Üçüncü olarak tasarım aşamasına gelelim. Bunu şimdi açıklayacağız. Gereksinim açıkça tamamlandıktan sonra başlanması gereken aşamadır. Bu aşamada tasarımlar yapılır. Tasarımlar mantıksal ve fiziksel tasarım olarak ikiye ayrılır. bir. Mantıksal tasarım ne? Mantıksal tasarım önerilen sistemin yapısını anlatıyor. Yani olası örgütsel değişiklikleri öneriliyor. Fiziksel tasarım nedir? Yazılımı içeren bileşenler ve bunların ayrıntılarını içerir.
Dördüncü olarak gerçekleştirme aşaması. Bu aşamada çözümlemesi ve tasarımı bitmiş olan, her şey tamamlanmış olan sistemin kodlanma aşamasıdır. Kodlama işlemi planlama ve çözümleme aşamasında belirtilen programlama dili, belirtilen programlama dili geliştirme ortamı ve teknolojilerin yardımıyla yapılır. Bu aşama üçe ayrılır. Bunlar nelerdir? bir. Kodlama. iki. Test etme. üç. Kurulum. beş. Hemen bakım aşamasına geliyoruz. Bakım aşaması nedir? Test etme ve kurulum aşamasından sonra gerçek ortama kurulunan yazılımın hata giderme, güncelleme gibi işlemlerin yapıldığı aşama budur. Bu aşama yazılım tüm yaşamı boyunca sürer. Bu aşamada yazılım tüm yaşam boyunca bakım aşaması sürmektedir. Bu yazılım yaşam döngüsünü daha aktif ve en iyi sonuca en iyi sonucu vermesi için yazılım geliştirme süreç modelleri kullanılabilir. Bu süreç modelleri ise en temelde olarak en temelde üçe ayrılır. Bunlar düzenleyici süreç modelleri. Mesela neler? Kodla ve düzelt. Code and fix. Gelişi güzel model. Barok model. Çağlayan şelale modeli. Waterfall model. V modeli. V-shaped model. Prototipleme, helezonik model yani spiral bir model. Ee, evrimsel geliştirme modeli yani evolutionary develop, development, arttırımsal geliştirme modeli, araştırma tabanlı model, formal sistem geliştirme, bileşen tabanlı geliştirme olarak bir sürü modeli bulunmaktadır. Birleşik süreç. Genellikle yazılım geliştirme süreçlerinin en iyi özelliklerini bir araya getirerek bütünleştirilmiş bir yazılım geliştirme sürecidir aynı zamanda. Çevik yazılım süreci, ee, uç değer programlama, Scrum, özellik güdümleme geliştirme, özellik güdümlü geliştirme, çevik tümleşik süreç olarak adlandırılır. Çevik yazılım süreci. Yazılım yaşam döngüsü modelleri. Yazılım yaşam döngüsü sürecinde yazılımın gelişme safhasında geliştirilen süreçtir. Ee, yazılım yaşam döngüsü sürecinde yazılımın gelişme safhasında gelişen süreçleri anlatacağım şu an. Temel adımları aynı olmak koşuluyla bazı modellere ayrılmıştır. Ayrılan modeller gelişme sürecinde nasıl bir aşamanın takip edilebileceğini, hangi düzen ve sıranın izleneceğini, sürecin nasıl uygulanacağı hakkında sektöre bilgiler vermektedir. Sürecin bu tarzda farklı modellere ayrılması proje yönetimini karmaşıklık ve büyük krizlerden kurtarıp Yönetim ve işleyiş anlamında kolaylıklar sağlamaktadır. Modeller ilgili, modeller ile ilgili olduğu dönemin donanım ve teknolojileriyle dönemin ihtiyaçları çerçevesinde ortaya çıkmış ve önemli rol oynamıştırlar. Özetle modeller yazılım sektöründe yol gösterici bir rehber rolü oynamaktadır. Modeller üretilen e, ürün için zaman zaman farklılık gösterebilir. Bu dönemlerde doğru model ve yönetimi seçmek zaman ve ekonomi yönetimi açısından oldukça önemlidir. Deneyimlerin ortaya koyduğu bir değer somut örnekse de doğru modellerle yönetilen süreçlerin her zaman daha kaliteli ürün ortaya koyduğu, ortaya sürdüğüdür. Daha kaliteli ürün ortaya sürdüğüdür. Bu modeller iki temel kısma ayrılmıştır. Geleneksel ve çevik yazılım süreç modelleri olarak ikiye ayrılmıştır. Geleneksel yazılım süreç modellerine bakalım ilk önce. Gelişigüzel model. Aslında bu yöntemi model olarak isimlendirmemiz doğru olmaz. Kişisel bir yöntemdir denilebilir aslında. Gelişigüzel geliştirme aşaması için herhangi bir model veya takip edilecek yol yoktur. Kişiye özel değişebilir. Yöntem ve metotların olduğu bir yol izlenir aslında burada. Tek kişilik üretim ortamlarında görülen basit programlamalar için kullanılan bir yoldur. Programı yazan kişi bile ileri zamanlar içerisinde geriye dönüp baktığında ne yaptığını anlamayabilir. Bu nedenle ürünün bakım yapılabilirliği neredeyse imkansızdır. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda basit programlamalar için kullanılmıştır. Barok modeline gelelim. Barok modeli bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarında ortaya çıkan şey bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında ortaya çıkan bu model yaşamı döngüsünün yaşam döngüsünün temel adımlarını doğrusal bir biçimde gerçekleştirmeyi öngörmektedir. Modelin en önemli özelliği ise belgeleme olgusunu ayrı bir süreç olarak ele almasıdır. Belgeleme sürecine yazılım geliştirme aşamasından sonra yapılması ele alınmıştır. Günümüzde belgeleme her süreçte kullanılırken sadece bir aşama olarak ele alınmasından dolayı zayıf yönlerindendir. Yani bir aşama olarak ele alınması zayıf yönlerindendir Barok modelinde. Ayrıca modelde geri dönüşler hakkında bilgiler verilmemesi de eksi yönlerinden bir tanesidir tabii ki de. Çağlayan yaşam döngüsü modeli, yani şelale waterfall. Bu nedir? Hemen bakalım.
bin dokuz yüz yetmişli, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkan bir modeldir Çağlayan Yaşam Döngü modeli. Üretim sürecinde temel adımları baştan sona en az bir kez izleyerek gerçekleştirmektedir. Gereksinimleri iyi tanımlanmış ve kısa vadede üretilebilecek, üretebilecek olan projeler için oldukça uygun bir modeldir. Barok modelinin aksine belgelemenin bir süreç aşamasında aşamasından ziyade üretiminin her aşamasında bulunup yapılması gerektiği öngörür. Her aşama bir önceki aşama tamamlanmadan başlayamaz. Asla başlayamaz. Böyle bir şey mümkün değildir. Eğer ürün gereksinimleri iyi tanımlanmamış veya üretim süresi uzun sürecekse model işe yaramaz. Barok modelinin geri dönüş belirsizlikleri burada yoktur. Genelde yazılımın kullanıcıya ulaşma zamanı uzun olduğu için bu modelde sorunlar yaşanabilmektedir. Çoğu zaman gereksinim tanımlamaları kesin bir şekilde netleştirilemez. Bu kesinliğin olmaması nedeniyle hata ancak geliştirme aşamasına gelindiğinde anlaşılabilir ve bu da epey zaman kaybına ve maliyete yol açar. Aynı zamanda bu hatalardan kaynaklı zaman kayıpları iş ortamında çalışanların motivasyonunu düşürürken müşteriye karşı da firmamız, firmanın, firmamızın adına kötü bir imaj çizmektedir. Böyle bir şey mümkün değildir tabii ki de. Yapmamamız gereken başka şeyleri anlatıyor bize burada. Ve süreç modeli. Bu modeli çağlayan modelin uyarlanması olarak düşünebiliriz. Model V harfini andırırken sol tarafı üretimi ve sağ tarafı ise sınama işlemleri ile ilgili aşamalardan oluşmaktadır. Her bir üretim aşamasının karşısında bulunan sınama aşamaları sayesinde hata kaynaklarının daha dönüşü daha kolaydır. Bak, hata kaynaklarının dönüşü daha kolaydır tabii ki de. Sınama aşamaları sayesinde. Sınama aşaması olsa olmasaydı hata devam edecekti ve en sonunda hatayı gördüğümüz için başa dönmemiz çok sorun olacaktı. Ancak sınama aşamaları sayesinde böyle bir şey mümkün değil. Hatayı direkt tespit edip geri gönderiyor hemen tamir edilmesi için. Hemen sağlanması için. Modelde temel çıktılar olarak kullanıcı modeli, mimari model ve geliştirir, geliştiririm, geliştirim model olarak isimlendirilmiş üç alt model vardır. Yine çağlayan modelde de olduğu gibi belirsizliklerin az ve gereksinim tanımlamalarının net olduğu projelerde ve süreç modeli uygun bir e, model olarak ele alınır. Helezonik yani spiral modele bakalım. Risk analizi konusunun özenle üzerinde duran bir modeldir bu. E, ürettiği prototipler sayesinde yinelemeli artırımlı bir yaklaşımı vardır.
Planlama, risk analizi, üretim ve kullanıcı değerlendirilmesi adında dört ana aşamadan oluşup tekrarlanır. Tekrarlanırken yaptığı her bir tekrar, tekrara faz denir. Bu fazlar esnasında risk analizlerinin ardından kullanıcıdan olumlu ya da olumsuz yanıt almak için ürünün prototipi üretilip kullanıcıya sunulur. Her sunumun ardından alınan değerlendirmeler sonucu yeni geliştirilmiş planlarla yeni bir faza başlanır aynı zamanda. Modelin en önemli avantajlarından bir tanesi kullanıcı katkısının üretimde önemli bir pay sahibi olmasıdır. Bu katkı sayesinde ürün kullanıcının isteklerini tamamına yanıt verebilirken üretim esnasında da hatalar oldukça erken fark edilerek zaman ve maliyet kaybına önlemiş olur. Ma- maliyet kaybı önlenmiş olur. Helezonik, helezonik e, model komplike bir yapıya sahiptir. Spiral bazen sonsuza dek süre, sürebilir. Bu süreçte belgeleler, bel, şey, belgelemeler, belgelemeler oldukça fazla olacak ve karmaşıklık daha da artacaktır. Küçük düşük riskli projeler için pahalı bir modeldir. Arttırımlı geliştirme süreç modeline bakalım. Ürünü tek seferde teslim etmek yerine her yazılım sürümünde yeni işlevler eklenerek teslim edilen bir modeldir bu. Kullanıcı gereksinimleri önceliklerine göre parçalanıp yeni sürümlerde parça parça şey parça parça eklenerek de devam edilir. Bu süreçte ürün bir haf bir tarafta kullanılırken diğer kısımda ise hala ürünün gelişimi devam etmektedir. Üretimi uzun sürecek ve eksik gereksinimlere rağmen çalışabilecek projelerde uygun bir modeldir aynı zamanda. Modelde ürün gelişim safhasında bir taraftan da kullanıcı tarafından kullanıldığı için hata riski düşerken ürün iş, iş, işlevselliğin erken aşamalarda oluşmaya başlar. Projedeki erken teslimler sonraki teslimler için gereksinimleri belirlemede prototip görevi görür. Projenin tümden batma riski düşürülmüş olur. Araştırma tabanlı süreç modeli var. Yap-at prototipi olarak da bilinen bir modeldir bu. Bütün anlamıyla belirsizliklerin bulunduğu çalışmalarda kullanılır. Sonuçları kestiremeyebilirsiniz. Bu sebeple maliyet hakkında planlamalar da yapamazsınız asla. Evrimsel geliştirme süreç modeli var. Müşterinin isteklerinin anlaşılmadığı zamanlarda kullanılan bir model. Müşteri ile birlikte yapılan çalışmalar sonucunda taslak bir sistem oluşturulur. En net anlaşılan gereksinimlerle başlanıp, başlanılıp müşteri tarafından talep edilen yeni özellikler süreç boyunca eklenir.
Modelin başarısı ilk evrimin başarısına bağlıdır. Model, kullanıcının gereksinimlerinin ne olduğunu anlamasında yardımcı olur. Sürekli değerlendirmeler geliştirme risklerini azal, risklerinin azaltır. Buna bağlı olarak hatalar azalır. Sürecin görünürlüğü, görünürlüğü ve izlenebilirliği zordur. Sürekli bir değişim söz konusu olduğu için yazılım yapısı zarar görebilir böyle bir durumda. Gereksinimler değiştirilmek zorunda kalabilir. Bu problemler, bakı, bu problemlerin bakımı gerçekten zordur. Kodla ve düzelt, kodla ve düzelt yaşam döngü modeline bakalım. Küçük yapıdaki programlar için kullanılan bir modeldir bu aslında. Ürünü direkt gerçekleştirilmeye odaklanılmıştır. Belgeleme yapılamaz, yapılmaz. Belgelemelerin yapılmamasından dolayı bakımı zordur. Kodla ve düzelt yaşam döngüsünde kısaca şu. Küçük yapıdaki programlar kullanılır. Ürün direkt gerçekleştirmeye yönelik asla belgeleme yapılmıyor. Belgeleme yapılmadığı için bakımı çok zordur. Kodla ve düzelt yaşam döngüsünde. Extreme Programming var. Kent Beck ve arkadaşları tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuştur. Dört temel maddeden oluşur. Basitlik, cesaret, geri dönüş ve iletişim. Bunları açıklayalım. Basitlik, yazılan kodun ve yapılan işin sade, anlaşılır ve karmaşık olmadan yapılmasını gerektirir basitlik. Uzun uzun dokümantasyondan uzak, uzak durur. Cesaret, yapılan işte cesur olunmalıdır. Projelerin üstüne korkmadan ilerlenmelidir. Bir kodun gerekirse tamamen silinip yeniden yazılması gerekir. Bunları savunur. Geri dönüş. Geri dönüşler ile ulaşabilecek hatalar azaltılır, ortadan kaldırılır. Müşteri ile yazılım ekibi birbirleri iletişim halindedir. İletişim. İletişim. Projelerde önemli sorunlardan birisidir tabii ki de. X P ise bunu aşmaya çalışmaktadır. Ekip içi iletişime önem verir ve arttırılması için çalışır. Scrum var. Scrum büyük projeleri parçalara bölerek her birine sprint adını verir. Projeyi böler ve her bir sprinti teker teker geliştirir. Scrum'da ekip içi iletişim çok önemlidir. Öyle ki her gün Scrum Meetings denen toplantılar yapılır. Yani Scrum'un amacı büyük projeler alıp hepsini teker teker belli bölümlere, belli kısımlara ayırdıktan sonra sprint adını veriyormuş buna. Ayırdıktan sonra teker teker geliştirir. Bir bütün şeklinde yapması zor olduğu için. Bunları yaptıktan sonra da aynı zamanda ekip içi, ekip içi iletişime önem verir. Çünkü herkes başka yerlerde bulunduğu için, önem verdiği için belli bir iletişim yapmak zorundadır. İletişim olmazsa başka kısımlara ayrılan bölümlerde birbirine iletişim kuramadığı için kötü sonuçlara e, sebebiyet verebilir. O yüzden Scrum Meeting sayesinde toplantılar yapılır. Hemen hemen her gün yapılıyor.
Scrum'da üç temel kavram bulunmaktadır. Bunlar roller, toplantılar, bileşenler yani araçlar. Roller, ürün sahibi, Scrum yöneticisi ve Scrum takımından oluşur. Ürün sahibi projenin beyni denilebilir aslında. Scrum yöneticisi takımı Scrum etkilerine göre kontrol eder. Scrum takımı ise beş dokuz kişiden oluşan birbirleriyle sürekli iletişim halinde olan bir yazılım geliştirme ekibidir. Toplantılar. Scrum'un olmazsa olmazı toplantılardır. Her gün Scrum toplantıları yapılır. Bugünlük toplantılarda her gün yazılım geliştiricilerinin önceki gün neler yaptıkları, karşılaştırdıkları sorunlar ve bugün neler yapacakları hakkında bir konuşma olur. Her sprint içinde bir gözden geçirme toplantısı yapılır. Bileşenler yani araçlar. Ürün gereksinim dokümanı oluşturulur. Bu dokümanda proje boyunca yapılması gereken basitçe yazılıdır. Sprint, sprint dokümanı oluşturulur. Sprint dokümanı ürün gereksinim, gereksinim dokümanına takiben oluşturulur ve amacı her sprintin ona uygun ayarlanmasıdır. Ayrıca bu dokümanı sadece takımdakiler değiştirebilir. Sprint kalan zaman grafiği ise yapılan işin ne seviyede olduğu ve aslında planan, planlanan zamana göre nerede olduğunu belirlemek için hazırlanır. Scrum günümüzde en çok kullanılan yazılım geliştirme yöntemidir. Hatta sadece yazılım geliştirmede değil, birçok sistemin geliştirilmesinde de kullanılır. Bunun nedenleri ise o zamandan ve paradan büyük ölçekte tasarruf edilmesi. Zamandan ve paradan büyük ölçekte tasarruf edilmesi. Yüksek teknolojiler ve son gelişmelere kolaylık uyum sağlanabilir, kolaylıkla uyum sağlanması. Karmaşık görülen ve gereksinimleri tam belirlenmemiş projeler için ideal olması. Ekip içi iletişimin yüksek tutulması ve bununla beraber hataların erken fark edilip düzeltilmesi. Bu çok önemlidir. Kullanıcıdan sürekli geri bildirim gerek, gerektirmesi ve bununla beraber sorunların azalması. Diğer yazılım geliştirme metodolojileri gibi yinelemeli olması. Değişen gereksinimlere hızlı bir şekilde tepki vermesi, böl ve fethet yaklaşımı içerisinde olmasıdır. Evet, hangi yazılım geliştirme modeli daha iyi? Bunlara bakalım biraz da. Gelişigüzel ve barok modelleri artık kullanımını yitirmiştir. Bunun nedenleri yinelemeli olmamaları, doküman, dokümantasyonu için işin içine barındırmamaları gibi sıralanabilir. Şelale modelinin kullanılması ve uygulanması basit. İş bölümü ve iş planlaması detaylıdır. Küçük ve özellikleri iyi belirlenmiş projelerde kullanılır. Eskiden yaygın olarak kullanılıyordu ancak şimdi kullanıcı ile iletişimin az olması, büyük projelerde yetersiz kalması, değişimlere kapalı olması gibi sorunlar yüzünden kullanımı çok düşüktür.
V modeli şelale modelinin gelişmiş versiyonudur aslında. Kullanımı ve takibi kolay olması, onaylama ve doğrulama işlemlerinin planının erken aşamasında, erken aşamasında uygulanabilir olması avantajdır. Ancak fazla arası tekrarlamalar, e, tekrarlamalara imkan tanın, tanı, tanınmaması, risk çözümleme, risk çözümleme basamaklarının bulunmaması gibi sorunlar bulundurur. Spiral modelde kullanıcılar ara günleri, ara ürünleri gördükleri için sistemin içinde sayılırlar. Risk analizi çok önemli bir yerdedir. Büyük projeler için idealdir. Hatalar erken giderilir, planlama büyük bir parçayı oluşturur. Ancak çok karmaşık olması, çok uzun sürmesi, dokümantasyonunun çok fazla tutulması gibi nedenlerde, nedenlerle büyük projelerde kullanılmaktadır. Artımsal geliştirme modelinde her teslimde müşterinin geri dönütü alındığı için işlevsellik erken ortaya çıkar, proje daha güvenli bir hal alır. Gereksinimler müşteriyle belirlenir. Özellikle, özellikler daha fazla test edilmiş olur. Ancak her artımı tanımlayabilmek için sistemin detaylı bir şekilde tanımlanması lazımdır. Deneyim gerektirir ve artımlar kendi için kendi içlerinde tekrarlanamaz. Kodla ve düzelt modeli küçük programlarda kullanılır. Bakım safhası oldukça, bakım safhası oldukça zor, zordur. Emeklilik safhası bulunur. Büyük projeler için kullanılamaz. Çok maliyetlidir. Genelde tek kişinin isteğine göre program en son halini alın, alana kadar sadece kodlama yapılır ve teslim edilir. Dokümantasyon gibi olaylar yoktur. O yüzden kullanımı sadece kişiye özel ile sınırlıdır. Kişiye özeldir yani. Çevik modellerde müşteriyle iletişim ve ekip içi iletişim yüksek olduğu için hatalar minimuma indirilir. Alışılması basittir. Değişime açık ve esnektir. Takım önemli bir konumdadır. Ancak dokümantasyon çok detaylı olmadığı için alışılagelmişin dışındadır. İhtiyaçlar sürekli değiştiğinden çalışma saatleri fazla olabilir. Günümüzde çokça kullanılan bir modeldir çevik modeller. Evrimsel geliştirme metodunda kullanıcılar gereksinimleri daha iyi anlarlar. Hatalar azalır ancak sürecin görünürlüğü azdır ve bakımı zordur. Hangi projede hangi model kullanılır? Hangi projede hangi modeli kullanılır? Bakalım. Belirsizliklerin az olduğu, iş tanımlarının belirgin olduğu bilgi teknolojileri projeleri için V modeli uygun bir modeldir.
Büyük kitlelere ulaşacak projelerde evrimsel geliştirme metodu kullanılır. Bunu zaten söylemiştik. Büyük, maliyetli ve uzun süren projelerde spiral model veya artımsal geliştirme modeli uygundur. Orta ve küçük büyüklükte uzun sürmeyen projelerde çevik modeller uygundur. Kişiye özel, zaman sorunu olmayan küçük programlarda kodla ve düzelt kullanılabilir. Küçük ve özellikleri iyi tanımlanmış projelerde şelale modeli kullanılmaktadır. Kaynaklarımı da buraya koydum hocam. Ee, beni dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Ee, iyi günler.